Yönlendirmeli meditasyon. Ellerini birbirine sürt, iyice ovala. Rahat bir pozisyon al. İstiyorsan uzanabilirsin. Ayaklarını rahatlat. Uzanıyorsan ellerini yanlarına uzat. Oturuyorsan ellerini avuç içleri yukarıya bakacak şekilde dizlerinin üzerine koyabilirsin. Gözlerini kapat. Zihninde beliren düşünceleri serbest bırak. Onları takip etmeyi de bırak. Her birinin yavaş yavaş kaybolduğunu deneyimlemeye başlayacaksın. Göz bebeklerini hisset. Derin bir nefes al. Yavaşça ver. Sıkıyorsan dişlerini gevşet. Şimdi yine derin bir nefes al. Yavaşça verirken tüm yüz kaslarını da gevşet. Evet, şimdi tüm bedenin yer çekimine teslim oldu. Başının tepesi gökyüzüne doğru uzasın. Derin bir nefes al. Yavaşça ver. Artık yargısızca anı yaşıyorsun. Aldığın her nefesle evrenin tüm pozitifliği bedenine karışırken, verdiğin her nefesle içindeki negatif tüm duygular dışarı çıkıyor. Derin bir nefes al. Yavaşça ver. İhtiyacın olan tüm bilgi, deneyim, sakinlik ve huzur nefesinde. Harikasın. Çok güzel. Al nefes ve bırak.
Gücünün ve iradenin merkezi karnın rahatlıyor. Kuyruk sokumundan beline, sırtından boynuna, tüm omurgan aldığın her nefesle şifalanıyor. Kalbini fark et. Sesini duy. Senin için nasıl attığını hisset. Kalbin için derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Stresten en çok etkilenen boğazın, omuzların gevşiyor ve sen bunu hissediyorsun. Ellerin, parmakların tamamen teslim oldu yer çekimine. Burnundan nasıl kolay nefes aldığını gör ve her nefesle ne kadar rahatladığını da. Şimdi hayal gücünü kullanarak nefesini bedeninde gezdirmeye çalışacaksın. Omurganın dibinden başının tepesine nefesini gezdirmeyi deneyimleyeceksin. Bir dalga hayal et. Bedeninin içinden geçen. Sahildesin ve dalgalar var. Dalgalar sadece bedeninin dışına vurmuyor. Aynı zamanda sanki içinden de geçiyor. Dalgaların sesini de duyuyorsun. Şimdi her nefesinle başının tepesinden omurganın dibine doğru hareket ediyor. Nefes al, ver. Nefes al, ver. Çok güzel. İşte böyle. Nefes al, dalga başının tepesinde. Nefes ver, ayaklarının dibinde. Nefes al, dalga başının tepesinde. Nefes ver, ayaklarının dibinde.
Nefes verirken bacaklarından geçip ayak tabanlarına geliyor. Serinliği hisset. Devam et. Tekrar nefes al, başının tepesinde. Nefes ver, bacaklarından ayaklarına doğru iniyor. Şimdi tekrar nefes al, dalga başının tepesinde ve ver ayaklarında. Tekrar nefes al, dalga başının tepesinde. Nefes ver, ayaklarında. Odak noktan sadece tepen ve ayakların. Al nefes başının tepesinde. Ver nefes ayaklarında. Şimdi yine derin nefesler alırken bu derin rahatlamanın tadını çıkarıyorsun. Şu andaki bu güzel deneyimi hafızana kaydedebilirsin. Ve gün içinde ihtiyacın olduğu anda bunu hatırlayabilirsin. Derin bir nefes al ve ellerini gökyüzüne doğru kaldır. Şimdi birleştirip kalbine doğru indir. Derin bir nefes al. Ellerini gökyüzüne doğru kaldır. Şimdi birleştirip kalbine doğru indir. Yavaş yavaş gözlerini açabilirsin. Kendine bu deneyimi yaşattığın için teşekkür edebilirsin. Bedenine, ruhuna, zihnine derin derin teşekkür edebilirsin. Evet, şifa olsun.